Sedacığım her şey için sana çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim Aslı Hanım. Evime geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol, çok naziksin. Şimdi gelinler senin için puanını kullandılar. Sen en yüksek puanı kimden bekliyorsun?
En yüksek puanı Rabia'dan bekliyorum.
Hı hı. En düşük puanı kim vermiş olabilir?
En düşük puanı bence Fatma vermiştir.
Hı.
Ama bilmiyorum, ters köşede olabilir. Bazen öyle şeyler de olabiliyor.
Ama senin gözünde evin 5 puan tabii değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Anladım. Peki o zaman Rabia'dan başlayalım bakalım. Rabia kaç puan vermiş? Rabia'cığım önce sebeplerini kısaca bize bahset. Sonrasında puanını görelim.
Genel olarak evini beğendim. Mutfağına girince ferahtı, basık olmadı. Karşılamanı çok fazla beğenemedim. Onun haricinde yemeklerin çok güzeldi. Ellerine sağlık. Hepsi çok lezzetliydi ve gerçekten özenilmiş bir masa vardı. Onu beğendiğimi söyleyebilirim. İzninizle puanlamamı açabilir miyim Aslanım?
Elbette puanını görelim Rabia'cığım.
Benim sana puanım 3.
3.
Evet.
Ben Rabia senden daha yüksek bir puan bekliyordum. Karşılamamı da beğenmediğini söyledin ama dışarıda yorumlarda bunu belirtmemiştim ve bence
Ben içeceğini sevdiğimi söylemiştim ama plexi'yi ve yani o fındık olayını pek fazla sevemedim. O yüzden çok uyumlu bulmadım. Uyumlu bulmadığım için bu puanı verdim ama diğer söylediğim şeyleri beğenmiştim. Genel olarak da sevmediğim şeyler vardı mutfakta, yatak odasında ya da salonda. Bu şekilde puanım.
ben senin puanını düşük buldum açıkçası. O kadar emeğe 3 değildi bence arkadaşım.
Evet Merveciğim seninle devam edelim canım. Önce sebeplerini duyalım.
Zaten beğendim ya da beğenmediğim bütün her şeyi söyledim. Mutfakta, işte salonda, yatak odasında. O yüzden sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Senin için de uygun olursa puanımı açıklamak istiyorum Seda.
Evet, lütfen.
Evet Merveciğim puanını görelim.
Benim sana puanım Sedacığım.
3.
Evet.
3 puan da Merve'den geldi.
Kızlar, o kadar emek verdim ve dolu dolu bir çeyiz, güzel bir karşılama, sunumlar. Ben daha fazla puan bekliyordum Merve. Senden de daha fazla puan bekliyordum. Beni aslında hayal kırıklığına uğrattınız. Biraz oynuyorsunuz diye düşünüyorum. Kendi gününüze oynuyorsunuz diye düşünüyorum.
Ya kendi günümüze oynamıyoruz. Bence ben zaten beğendiğim ya da beğenmediğim şeyleri gerçekten Seda sana söyledim. Dedim ki bu böyle, şu şöyle. Mutfakta da çok fazla yani beğenmediğim şey yok. Beğenmediğim şeyleri de zaten söyledim. İşte masandan, işte olan dolaptan. Ve çeyizin evet güzeldi. Çok kötü demiyorum ama ben biraz daha şey beklerdim çeyiz açıkçası. Hani daha böyle daha güncel, daha fazla yeni şeyler beklerdim. O yüzden bir tık da oradan puanımı kırdım.
Yeni şeyler de vardı.
Sen bence bakamadın Merveciğim. Fazla inceleyemedin.
Çok yoktu.
Aslında o kadar çok vardı ki biraz karıştırsaydın belki daha çok bulurdun.
Çok yoktu. Ya bilmiyorum.
5 senelik evli ne kadar yeni olabilir ki?
Yok hayır yani mesela havlularda yani daha fazla oyalar beklerdim. Yeniden kastım o. İşte daha büyük oyalar, evet.
E tabii Bursa'da, İnegöl'de çok olur onlar.
Daha işlemeli şeyler beklerdim.
Ama 5 sene okey ama onun dışında ben çok güzel parçalar gördüm. Ben bayağı karıştırdım.
Sonra sunumundan kestiğim oldu.
Çok güzel şeyler vardı. Hı hı.
Zaten orada dedim cam tabak olsaydı daha güzel olurdu. Ama hani lale fikrinin güzel olduğunu ve naif bir fikir olduğunu bunu da belirttim. Hani yani adaletli olduğumu düşünüyorum. Eğer gerçekten wow deseydim ben burada 5 puan verirdim.
Evet.
Ama çok misafirperverdin.
Evet.
Çok misafirperverdi ve gerçekten yemekler de çok güzeldi.
Yani en azından
Afiyet olsun ama ben yine de 4 4 olabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü evet
ortalama bir puan, 3 puan.
Düşük
Ortada bir puan
ortalama, bence
bir puan değil.
yani.
ortalamanın daha üzerindeydi.
Hani 2 değil yani en azından. 2 olsa evet.
Evet, 2 değil, 2 değil.
O iki vermek haksızlık olurdu gerçekten.
Öyle mi?
Çok haksızlık olurdu. Çünkü emek vardı. Ben o emeği kesinlikle çöpe atamazdım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Fatmacığım seninle devam edelim canım. Önce sebeplerini kısaca duyalım.
Ben karşılamasını beğendim. Sadece sunumunu beğenmedim. O zaten içmedim içeceği de. Sana da söyledim. Mutfak dolaplarını beğendim. Ama dediğim gibi mutfağını da genel olarak yatak odanı da beğenmedim. Yani bana göre bir tarzın yok. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Puanımı göstermek istiyorum.
Puanını görelim.
Benim sana puanım.
Yani inanılır gibi bir puan değil.
Ama senden bekliyordum aslında ama kesinlikle bu puanı hak etmiyorum.
Yani bu puanı da yemek masan çok güzeldi.
Kesinlikle.
Yemeklerin çok güzeldi. Bir de çeyizin çok güzeldi. O yüzden.
Ya beğenebildiğin bir şeyler vardı yani. Bence bu kadar eleştiriye bir puan zaten emek diye düşünüyorum Aslı Hanım.
Karşılamayı da beğendiğini söylemiştin. Hani 3 puan olamaz mıydı? Hani karşılaman, masası ve çeyizi.
Yani karşılamayı zaten hepimiz yapacağımız için aslanım.
Hepimiz yapacağız mı?
Zaten ilk evine, yani evine gelen herkes yani güzel bir şekilde karşılamak anlamında söylüyorum. Yani herkes güzel karşılamak zorunda. Çünkü evine misafir geliyor. Bu zaten güzel olur diye düşünüyorum. Hani onu puan eklemedim ben. Ben yemeklerim ve çeyizini çok beğendim.
Ama onun garantisi var mı?
Onlar için 2 puan verdim.
Evde hiç beğendiğin bir şey olmadı mı Fatmacığım?
Yok.
Beğenmemiş.
Çok
Ama ben zaten dürüst davrandığımı düşünüyorum. Bunları sana zaten yorumlarımda söyledim.
İkilik bir ev değildi bence.
ikilik bir kesinlikle değildi. En azından yaptığım emekler için, bir de bebeğim olduğunu biliyorsun. Sen de aynı şekilde annesin. Buna rağmen ne kadar emek verdiğimi biliyorsun. Sen de söylemiştin. Bilmiyorum, kesinlikle ben 2 puanın hak etmediğimi düşünüyorum. Senin günün geldiği zaman beni çok daha iyi anlayacaksın. Umarım verdiğim puana pişman olmazsın. Ama bence olacaksın.
Evet. Ben de öyle tahmin ediyorum Fatma. Seni bugün az çok tanıdıysam bak senin gününde pişman olacaksın. Evet Serra. En az konuşan, en sakin, en sessiz gelinimiz. Sanıyorum ki çok beğendin evi. O yüzden konuşmadın çok fazla bugün.
Çok emek vermişti. Karşılaması, ikramları, her şeyi çok güzeldi. Evinde bazı kargaşalar vardı. İşte ahşaplar, goldlar, kargaşalar mevcuttu. Onun dışında güzeldi.
Peki puanını görelim Serracığım.
Benim sana puanım 3.
3 puan yine 2'den iyi ama yine beklediğim puan değil.
2'den iyi.
Arkadaşlar, sizi çok güzel ağırladığımı düşünüyorum. Size arkadaş gibi yaklaştım. Yarışmacıdan daha çok arkadaş gibi olduğumu düşünüyorum. Ve gerçekten mutlu olmanız, eğlenmeniz için elimden geleni yaptım. Ama bu puanlar bence düşük puan Aslı Hanım. En azından birisi 4 verebilirdi diye düşünüyorum.
Ben bir şey sormak istiyorum burada. Çok nadir olan, hatta benim yani kaçıncı programı çektim hatırlamıyorum ama ilk defa gördüğüm bir şey vardı.
Bir gelin hem gelinliğini, hatta gelinliklerini, kınalığını, nişanlığını kendi dikmişti.
Zaten bunu
Bence müthiş bir şeydi.
Onlara verdik.
onlara verdik.
Hepinizi dinledim mesela, hiç bunu göz önünde bulundurmadınız. Düğünlerini izledik, nişanını, kınasını izledik ya. Hiçbirinizden mesela böyle bir yorum duymadım. Çeyiz, masa, düğün, kına, nişan, bunlar da önemli ya, biz niye izliyoruz hani? Bunlar da gerektiği şekilde geleneklerimize uygun şekilde olmuş, olmamış, eksiksiz vesaire. Evet, toplamda 11 puan aldın gelinlerden.
Evet.
Şimdi ben senin için puanımı kullanıyorum. Seda gelinin enerjisi gerçekten çok güzel. Naif bir kız. Üzerindeki kıyafeti kendisi dikmiş, hazırlamış. Çeyizinde gördüğümüz parçalar çok çok güzeldi. Gelinliğini kendisi yapmış, kınalığını kendisi yapmış. Ha, bunlar çok özel maharetler, herkeste olmayacak meziyetler. Onunla birlikte ben salonundaki birçok şeyi çok sevdim. Alçıdan saksı yapmış. Kendi emekleri var aslında evinde. Yatak odası da hiç fena değildi. Ben yatak odasında bir uyum buldum. Yatak odasındaki perdeleri kızlar çok sevmedi ama bana biraz farklı ve değişik geldi açıkçası. Ve bizi ilk karşılaması da çok güzeldi. Sunumunu çok sevemedim. O da zaten bir daha yapmayacağına karar verdi. Herkesin ağzı mavi oldu biliyorsunuz. Ama o aynalar ve lale motifi düşüncesi gayet güzeldi. Canım benim, güzel gelinim, sana çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir gün geçirdik. Havası da çok güzel bir yerde yaşıyorsun. Bu anlamda çok şanslısın. Sana güzel yuvanda mutluluklar diliyorum. Evet değerli izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın neredeyiz? İstanbul Bahçelievler'de Rabia'nın evine konuk oluyoruz. Evet, tam İstanbul'un göbeği Bahçelievler. Ben de bir süre orada oturmuştum.
Evet.
Bakalım bizi nasıl karşılayacak gelinimiz? Çok merak ediyoruz.
Ben iyi bir misafirperver olduğumu düşünüyorum. Sunumluklarım, evime de güvendiğim için zaten bu yarışmaya katıldım.
Peki yarın göreceğiz.
Çeyizim belki Seda'nın çeyizi kadar güzel olmayabilir ama yine de sunumlarda iddialıyım, evet.
İddialıyım mı diyorsun? Hadi bakalım. Evet değerli izleyenler, Aslı Hünel'le gelin evine katılmak için yapmanız gereken görmüş olduğunuz WhatsApp hattından, internet sayfalarımızdan, sosyal medya adreslerinden bize ulaşmanız yeterli olacak. Yarın yine aynı saatte Show TV ekranlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, bizimle kalın. Bay bay.
Rabia Gelin'in sunum masası beyaz konseptiyle dikkat çekiyor. Nevşehir yöresine ait kuru kaymak, etli gözleme, mercimek köftesi, mantı ve muzlu krema masadaki lezzetlerden bazıları.
Rabia Gelin'in sunum masasındayız hanımlar. Böyle kar gibi bir masa. Bembeyaz tabaklar, peçeteler, yüzükler.
Evet.
Evet, çeve çeşitler tabii. Öncelikle çeşitleri bir konuşalım, ardından sunuma doğru gelelim.
Ben yemeğe başlayayım.
Merve bismillah ya.
<laughs> Ama olmaz. Ben şimdi şurada makarna salatası mı ilk başta onu bir
Mantı, el
O ne bu?
Tamam.
açması, mantı.
Ne bu? Bir anlatsın mı aşkım ne olduğunu?
Baştan ben bir kaşık alayım.
Ver.
Aslı Hanımcığım.
Servis yapayım mı?
Ver biz servis yaparız.
İstersen salata tabağına koyalım.
Tamam olur. Yani orada konuşmak var.
Ha, atıştırayım diyorsun.
Ağzım boş kalmasın.
Ağzın boş kalmasın. Çok haklısın.
Biraz acıktım ya.
Şu mu yavrum servisi?
Servis kaşığı.
Aman bir
Sabahtan beri.
Çeşidimiz çok.
dakika Merve'yi biz bir şey yapalım da bir şekeri mekeri dengelensin.
Aa, servis kaşığı varmış.
Şu mu yavrum?
Evet.
Ha, ver canım. Al hayatım sen yemeğe başla.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ha canım. Neler yaptın?
Hangisinden?
Nevşehir'den ne var burada?
Hangisinden başlayayım?
Söyle bakalım.
Nevşehir'den öncelikle gözlememiz var. Kayınvalidem yaptı.
Ellerine sağlık.
Sasılama olarak da geçiyor.
Ne olarak?
Sasılama.
Sasılama.
Evet.
Neli gözleme bu?
İçerisinde kuşbaşı var. Ayrıyeten soğan, domates, biber.
Aha, wow.
Otur, evet.
Güzel bir gözleme.
Evet.
Peki başka yörenden ne var?
Çok lezzetli. Bizim yöreye ait olan kuru kaymağımız var.
Kuru kaymak.
Balla, evet.
Aa, bakabilir miyim yakından? Evet, kuru kaymak bu.
Evet.
Allah Allah. Ay, merak ettim ben de bunu biliyor musun? Anlatsana kuru kaymak. Şu çatalımla kullanmadım.
Yani normal kaymak yapımı gibi aslında. Sadece tek farkı normal kaymak yapımından kaymağı aldıktan sonra temiz bir yere seriliyor ve kuruması bekleniyor.
İster misiniz?
Birkaç güne kadar da bu şekilde çıkmış oluyor. Başka hiçbir şeyi yok.
Acayip farklı bir şey.
Bal peteğine benziyor değil mi aslanım?
Evet.
Ben de alabilir miyim aslanım?
Tabii tabii. Kaymak tadı var.
Değişik. İlk defa deneyeceğim ben.
Değişik değil mi?
Hiç yemedim.
Ben de çok merak ettim.
Bir şey diyeceğim. Ben de alabilir miyim?
Al hayatım. Tabii tabii.
Çeşidimiz çok.
Kaç çeşit yaptın?
Çeşidimiz çok. Porsiyonlara dikkat edersek iyi olur aslında.
Çeşit çok mu?
Değil mi? Diyetisyenimiz.
Çeşit.
Çeşit az mı geldi gözüne Fatmacığım?
Yani masada 6 kişiyiz, her şeyden birer tane, beşer tane var. Ben anlamadım.
Yani hangisinden birer tane, beşer tane?
Yani gözleme dedin değil mi?
Evet.
5 tane gözleme koymuşsun.
Evet.
6 kişiyiz. Bir de bundan neden 2 tane var?
Tamam.
Sanırım Merve ile kendine yapmışsın. <laughs> Merve'ye anca yeter de.
Zaten bir tanesi.
Onu şöyle açıklayayım size. Normalde o saray sarması tatlısı.
Saray sarması.
Evet, saray sarması normalde sarılı bir şekilde rulo şeklinde oluyor.
Rulo oluyor, evet.
Ama benim vaktim biraz kısıtlı olduğu için o yüzden tam donmadı. Ve aldığım zaman da dağıldığı için ben onu çöpe atmak istemedim, israf olmasın diye.
Ha.
<laughs> İsraf olmasın diye çöpe atmak istemedim.
O yüzden böyle bir tatlı yaptım.
Bir şey diyeceğim ya.
Tabii canım, israf istemiyoruz.
Porsiyonları küçülterek hepimize yapabilirdin aslında.
Yani evet, yine de hepimize de yapabilirdik.
Buradan servis yapabilir mi kaşıkla?
Şu an mesela kim yiyecek bunu, nasıl hesapladın? Hepimiz böyle, yani hepimiz böyle birimiz bir yandan birimiz bir yandan buna böyle ortaya koyup kaşık mı banacağız gerçekten?
Yani kaşık kaşık alabiliriz tabağımıza. Hayır, şu şekilde yapalım isterseniz.
Ben vereyim sana, göster tatlım.
Aslanım size zahmet alabilir miyim?
Estağfurullah canım.
Bir şey diyebilir miyim?
Çok teşekkür ederim.
Dış sesten rica etsem benim bu tabağımı alabilir miyim? Burada fazlalık yaptı da ben odaklanamıyorum da şöyle.
Neye odaklanamıyorsun?
Dış ses.
Ver canım ver. Sen rahat ol, odaklan, ye.
Ya şimdi benim bunları da yemem lazım ki ben yorumlamam gerekiyor.
Çok haklısın. Tabii ki. Evet, bu şekilde, bu şekilde.
O yüzden her şeyden
Aslında şu bile yeterli olur.
Çok kötü bir görüntüsü var bence şu anda.
Yani söylemiş olduğum gibi kızlar, bunu puanlayabilirseniz de hiç önemli değil.
Bence hiç yapma Rabia.
Çünkü dediğim gibi ben israf etmemek amaçlı bu masaya koydum. O sizin inisiyatifinize kalmış. Ben güzelse de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Tadına bakmanızı öneriyorum ama ben mutlaka güzel olduğunu düşünüyorum. Tadı çok güzel çünkü.
Hı hı, hı hı.
Görüntüsü evet çok fazla hoş olmayabilir bu şekilde ama tam donmadığından dolayı dediğim gibi israf etmek istemedim. Bu şekilde bir sunum oldu.
Oh, Merve güzel mi? Hepsi güzel, değil mi? Lezzetli yapmış.
Yani ben burada daha çok her şeyin artığını görüyorum şu anda.
Kaç çeşit yaptın? 12 çeşit olması lazım.
Ne görüyorsun?
aşk olsun.
Yani ıspanağı yapmış, artanın önümüze koymuş. Bunu yapmış, artanın önümüze koymuş.
Aşk olsun.
Ben anlamadım gerçekten. Yani ona çilek banıp yenmelik gibi bir şey o şu anda. Yani o...
Çilek banıp yiyebilirsin sen de o zaman.
Ben yiyebilir miyim onu,
Rica edeyim onu.
Evet.
alabilir miyim?
Ver bir dakika, bak.
Bence tadına mutlaka
Ne?
Bir ver.
bakmalısın.
Verebilir misin bana onu Rabia? Ben bir yiyeyim onu öyle.
Muz aromalı bu arada. Onun da bilgisini vereyim.
Hem söylüyorsun hem bundan yiyeyim diyorsun.
Yiyeceğim aslanım. Çünkü bu bir yemek değil bence. Beş çayıyla alakası yok.
Yemek değil. Zaten tatlı o.
Mantıklı.
Aman üstüne döktün sen de yavrucuğum.
Fondü gibi düşünebilirsin. Çikolatalı değil, muzlu.
Dikkat et.
Merve, yemek ister misin hayatım?
Ver.
Peçete var mı?
Bakayım. Tamam.
Önümüze koymuş krem şantiyi. Yanına koymuş iki tane çileği. Onu da aldım, tadına baktım. O da hiç güzel değildi zaten. Yani benim rakibim bile olamazsın Rabia.
Rabia, peçetelerin çok mu uzaktı? Mesela ben bu kremayı Fatmacığım.
Kağıt peçete o tarafta mıydı?
Ben vereyim sana arkadaş.
Yemek zorunda kaldım.
Hay Allah.
Çok teşekkür ederim.
Bal tutan parmağını yalar misali oldun değil mi?
Evet, biraz öyle oldu aynen.
Ben de almak istiyorum.
Evet, mesela sunumluklarını uyumlu buldunuz mu hanımlar?
Ben de alabilir miyim? Sunumlukları gayet güzel. Şu özellikle gözüme çarptı, çok güzel görünüyor. Ama bazıları böyle eskitme desenli, bazıları çok modern duruyor.
Şunlar gibi.
Evet.
Bunlar eskitme.
Onlar daha modern.
Yani iyi mi kötü mü?
Yani farklı tarzlar görüyorum sofrada.
Yani
Yetmediği için sanırım.
Şimdi şöyle anlatayım ben size direkt.
anlat hayatım.
Bu iki cam sunumluğum, kare ve dikdörtgen ve daire olan sunumluğum ikisi takım olarak aldım.
Yuvarlak. Hı.
Yine bunu ayrı aldım, bu sunumluğu ayrı aldım, diğerini ayrı aldım. Birçoğunu ayrı aldım. Çünkü tam anlamıyla benim istediğim gibi sunumlukları takım halinde bulamadım. O yüzden böyle ayrı bir sunumluk oldu.
Çok mu böyle bağımsız duruyorlar birbirlerinden? Yani bu olmaz mı?
Yok.
Ben beğendim açıkçası.
Çok bağımsız değil bence.
Olur.
Evet.
Ha?
Çok bağımsız değiller. Birbiriyle uyumlu.
Şimdi ben de o zaman biraz yorum yapayım. Hem biraz fazla yedim, biraz <laughs> dinlenmiş olurum yorum yaparken.
Dinlenmiş olsun. Zahmet olacak ama seviniriz yani.
Olsun. Sadece şuna takıldım. Şimdi bunun tabağı bu değil.
Bunun tabağı bu.
Değil.
Bunun tabağı bu.
Yok değil. Bak bunun aynısı bende var.
Bunu ama set halinde aldım ben.
Bardak hareket ediyor zaten.
Efendim?
Bardak hareket ediyor zaten.
Ama set
Yok.
Yok canım, gayet
halinde aldım ben bunu.
Yanlış bence.
normal.
Yanlış vermişler. Cidden bunun tabağı bu değil.
Aslanım sizce bunun tabağı bu mudur?
Ver hayatım.
Bakar mısınız?
Desenleri de benzemiyor ki o kadar.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu sana takım diye mi sattılar?
Evet, bu şekilde ben takım olarak aldım.
Evet, takım değil. Yani takım şunun takımı. Bak göstereyim sana. Bak bunun takımı gördün mü? Yani bunun çay bardağı olsa
Bir de amblemi yok zaten, aynı değil.
takım değil. Yani bunu seni Rabia'cığım üzgünüm ama kandırmışlar.
<laughs> Ben de şu an gerçekten üzüldüm.
Takım değiller.
Yani ben takım olarak biliyordum ama demek ki değilmiş.
Evet. Demek ki satıcı biraz Rabia'yı hafiften bir kandırma operasyonu yapmış.
Evet ama yani şöyle <laughs> Evet, biraz kandırılmış oldum. <laughs> Ama ben şöyle gördüğümde beni rahatsız eden bir görsel yok.
Siz rahatsız oldunuz mu hanımlar bu görselden?
Yok olmadı.
Rahatsız olmadım, rahat.
Sadece bu beni rahatsız etti. O da bende şey var. Biraz böyle dün Seda'ya da söyledim. Takım hastalığı var. Atıyorum ben 6 tane bardak yerimde bundan.
Evet.
Ben bunun bir tanesi kırıldı deme. Ben bunun bir tanesini ararım.
Hı.
Bulamazsam o takımı istemem evde, atıyorum. Ya da başkasına veririm ya da anneme veririm. O yüzden böyle takım olmasını tercih ediyorum.
Ama o takım olayı artık eskide kaldı.
Anladım. Anneye veriyormuş. Ben anneme versem
Evet, çok parça parça alınıyor bence.
Ne yapayım? <laughs> Kime vereceğim?
kullanmadığın şeyi bana mı getiriyorsun?
Yani çünkü o bende var.
Hı? Der yani.
Yani bilmiyorum sizlerde de var mı?
Anladım.
Benim yapacağım yorumlar bu kadar.
Anladım.
Yemekler çok güzel. Ben yemek yemeye devam edeceğim. Sıra kimde
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Can boğazdan gelir ama biliyorsun değil mi?
bilmiyorum artık.
Can boğazdan da gider. Dikkat et.
Evet. Ne yapabilirim? Şimdi bunu ne yapabilirim? Yani tamam kahvaltı yapıyorum ama tabii çok verimli bir kahvaltı yapamıyorum ve haliyle acıkıyorum. Acıktığım için de yiyorum. Ne yapayım yani ve gerçekten yemekler çok güzeldi. Bunu Seda'ya da söyledim. Ellerine sağlık ve birçok yemeği kendisi yapmış. Tabii ki de bu emeğini boşa koymadım yani.
Evet, gerçekten çok çeşit var. Güzel lezzetler görüyorum. Önde kumpir mi bu?
Kumpir, evet.
Şurada mercimekli köfte var. Bakın ne kadar şık sunumlar yapmış arkadaşınız.
Evet, mercimek köftesi.
Evet.
Lütfen güzel ve şık şeyleri de söyleme. Yani söyleyin, söylemiyorsunuz gibi geliyor bana.
Ben söyledim aslanım, masası çok güzel dedim.
Söylüyoruz Aslı Hanım.
Yani
Bembeyaz.
Aşk olsun yani.
direkt şu kremaları gördünüz ama şurada bakın ne kadar güzel dekor yapmış mercimekli köfteye. Hani bunu da söyleyin.
Hani bir şey negatif eleştirirken pozitifi de görmeye çalışın istiyorum.
Her şey çok güzel dedim.
Bu hepiniz için geçerli.
Her şey çok güzel dedim.
Evet.
Sana demiyorum Merve, sen takıl ya, sen ye yavrum benim.
<laughs>
Aferin, daha sana demedim, sen niye üstüne alındın?
Ay bilmiyorum.
Mercimek köftelerimi uzatır mısın Sedacığım?
Direkt az önce benim yorumumdan sonra böyle bir şey gelince ben neyse.
Yok, seninle alakası yok.
Yani ben portakalıma devam edeyim.
Sen niye sen bak sen yiyerek zaten çok beğendiğini belli ediyorsun.
Merveciğim bunu uzatabilir misin?
Çok güzel.
Evet, ben gerçekten doğru yorumlar yapıyorum.
Evet.
Dün Seda'ya da doğru yorumlar yaptım.
Evet. Harikasın. Gerçekten öyle.
Bugün Rabia'yı da ben elimle alayım.
Tabii.
Merve'ye tercih etsin değil mi?
Ha?
Sen nasıl alacaksın şimdi? Şimdi o tabağı kullandın. O kaşığı da kullandın.
Evet.
Bunu neyle alacak arkadaşın? Kolun girmesin hayatım.
Tamam.
Ben elimle aldım. Sonra
Yani
Dilersen bu kullanılmamış kaşık.
bozduğum çatalla aldım.
aynen.
Senin servisliklerin de birbirinden farklı değil mi?
Yardımcı olayım.
Hayır, aynı. Servislerimin hepsi aynı.
Evet, bu dedi, gördün mü? Ben yardımcı olayım sana.
Yok. Bunlar.
Al bakalım.
Bunlar takım mı?
Hayır, takım bunlar zaten
Almak ister misin?
Bak bunlar takım güzelim.
hepsi. Evet.
Tamam ama yemekle bir alakası yok.
Hayır, yemekle alakası, hayır ayrı.
Çatal başı yok.
Çünkü yemek takımım, yani çatal kaşık takımımın seti yoktu servis olarak.
Al güzelim.
Ben o yüzden ayrı o aldım.
Genelde bu servisler ayrı satılıyor.
Evet, ayrı satılıyor.
Bunlara da çok takılmayalım. Servislerini kaça aldın bunu da soralım ama. Baksanıza çok güzel. Buraları beyaz, buraları gold.
Toplam 250 TL.
250 TL. Şurada çatalı da var galiba. Evet, alalım.
Ya az önce yapılan servislikler hakkındaki yorumda ben şuna karşı çıkıyorum açıkçası.
Şöyle rica edelim. Hı.
Fatmacığım, zaten çatallarda goldlar var. Eğer ki deseydim bunlarda hiçbir şekilde gold olmasaydı, beyaz olsaydı ya da gümüş olsaydı bence yorum yapardın. Onları hiç karıştırmasaydın keşke.
Yok canım, ben servisliklere bir şey demedim. Yanlış anladın galiba. Sen yemekten beni de görmüyorsun, duymuyorsun ki hiçbir şeyi. Dedim ki bunlar takım mı diye sordum sadece ben.
Ha, peki tamam, özür dilerim.
Ben de yorumumu yapayım. Her şey çok güzel görünüyor. Sofra harika, bembeyaz.
Teşekkür ederim.
Ama ben bu çatal bıçak takımını pek beğenmedim.
Afiyet olsun.
Bunda bu tam gold değil sanırım. Bakır ve biraz bakıra benziyor
Bakır.
Gold yani.
sanki.
Benim bildiğim gold bu şey.
Gold gümüş.
Evet.
Gold gümüş takım. Evet.
Bunları pek beğenemedim. Benim tarzım değil. Bence sofranın tarzına da uymamış. Çok modern durmuyor. Onun dışında her şey çok güzel görünüyor.
Merve sen ne yapıyorsun?
Pastayı nasıl kesebiliriz?
Teşekkür ederim.
Bana bir fikir verebilir mi? O pastayı oradan kessek, biz bir tadına baksak bakalım
Evet.
Ay Merve sen bunu al böyle ye bence.
çilekten.
Anca doyarsın.
Aşk olsun Fatma.
Bıçaklarımızı da keselim.
Ha? Ya burada geliyorsan yemeklerin tadına bakmak zorundasın.
Çok haklısın Merve.
Ayrıca yeme sanatı diye bir şey var. O zaman onu şöyle oturarak anlatayım.
Anlat aşkım.
Şimdi Rabia'cığım zaten
Şu mesela şu ıspanaklı neydi bunun adı? Ispanaklı ne, kek mi bu?
Köstebek tatlısı.
Ha, ıspanaklı köstebek tatlısını yiyerek gösterebilirsin bize.
şimdi o zaman benim bu tabağım doldu. Çok karıştı. Tamam, ben bunu tabağa vereyim.
Ben alayım böyle. Evet.
Şimdi bir kere Rabia'nın sofrasına baktığımda
Şöyle dış sese uzat da mutfağa doğru koysun.
Dış ses alır mısın?
Heh.
ben doydum. Yani doydum derken hani o anlamda de mecazi anlamda doydum. Çünkü baştan görsellik önemli ya. Görsellik doyuruyor ya. O yüzden görsel açıdan güzeldi. Şimdi ben bunu alıyorum.
Tamam.
Evet hayatım.
Çatalla alamazsan gelemezse elde kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şimdi ben bunu keseceğim. Kestim.
Biz de bakalım.
Hı hı.
Bakalım şimdi.
Buyurun alın hanımlar. Heh.
Kestim. Tamam mı? Ya ben çok seviyorum ya. Ne yapayım şimdi? Of. Neyse. Şöyle kokluyorum.
Dış ses, bunu da vereceğim.
Of, kremanın kokusu.
Ha.
Çok güzel geliyor, muhallebinin kokusu.
Muzlu.
Nasıl hayatım?
Böyle yiyorsun. Yani sanat bu. Sonra
Ha. Oh. Yarasın. Maşallah şifa olsun. Yarasın. Evet, yemeğe devam etsin Merveciğim.
Sonra yutuyorum.
Yudumla.
Çayım var.
Tabii ıslat. Oh, oh.
Şekeri çıkacak aslanım.
Ne yapalım hayatım, seviyor.
Bir şey olmuyor. Olmuyor.
Olmuyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Şu yaşlarında bu yemeği tolere ediyorsun ama yaş 38'e 48'e geldiğinde bu çok zor olacak. Tecrübeyle sabit. O yüzden az az sık sık yiyoruz. Ne yapalım?
Şimdi gençken yiyeyim.
Dikkat ediyoruz.
Yaşım şey olunca biraz azaltırım.
Ye, ay afiyet olsun vallahi ye.
Şimdi yemek lazım.
Sağlığımız yerinde olsun da lezzetli lezzetli yiyelim hanımlar. Vallahi ellerinize kollarınıza sağlık. Şimdi buradan
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
güzel gelinimizin düğününe geçiyoruz.
Afiyet olsun. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Merve dün Seda'nın evinde yemek masalarında israfın olmaması gerektiğini söylemişti. Bunu zaten kendinden de anladık. Galiba hiçbir evde yemek masasında Merve yüzünden yemek kalmayacak.